Yolun bahtın açık olsun abi.
Şimdi yetim kaldık.
Garibanın yüzünü güldürdün, Allah da seni güldürsün.
Ayağa gençlerimizin evlat.
Çıkınca yanındayız abi.
Bizi kim koruyacak sen yokken?
Bu adam diğerlerinden farklı. Haksızken boynu bükük ama haklıyken de karşısında durabilen olmamış bu zamana dek. Hepimizin hayatta durduramadığı şeyler vardır ya. Hayatında durduramadıkları oluyor bazen. İşte bu adam da öyle bir şey.
Geçmiş olsun.
Eyvallah kardeş.
Eğer çıkarsa bir gün biz onun hikayesini çok duyarız daha. Ona boşuna demiyorlar.